اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. Allah ölümü ve hayatı yarattı ki لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Sizin hanginizin güzel amel işleyeceğini imtihan etmek için. Ve huvel azizul gafur. O aziz ve gafurdur. Eğer Allah hangimiz güzel amel işleriz diye bizi imtihana tabi tutuyorsa bu durumda bu tercihi de bize bırakmıştır. Yani ben yanlış yaptım, bu benim kaderimdir değildir. Allah bu takdiri sana vermiştir, sana bırakmıştır. İstersen güzellik yaparsın, güzel olursun. İstersen güzellik yapmaz, güzellikten mahrum kalırsın. Kötülük yapar, kötü olursun. Sadece kötülük yapmak yetmiyor. Evet, çünkü kazanmış olanlar güzel yapanlardır. Allah ne buyuruyor ayet-i kerimede? Genişliği yerle gök kadar olan cennete koşun. Cennete varanlar cennete koşanlardır. Güzellik yapanlardır. Güzel yapanlardır. Zalike bima kaddemet eydikum ve ennallâhe leyse bizellâmin lil abid. Evet, kıyamet günü Allah kullarını hesaba çekerken onlar cezalarını aldıkları zaman evet buyurur ki bu ellerinizle yaptığınızın karşılığıdır. Ellerinizle takdim ettiğinizin karşılığıdır. Bima kaddemet eydikum. Kendi ellerinizle dünyadayken buraya bunu takdim ettiniz. Bu bunun karşılığıdır. Ve ennallâhe leyse bizellamin lil abid. Allah kullarına, abdlerine zulmedici değildir. Allah'ın kullarına zulmetmesi mümkün değildir. Böyle bir şey düşünülemez. Kul kendi kendine zulmetmiştir. Kendi kendine, evet, kendi eliyle işlediğini ahirete takdim etmiştir. Yani burada yaptığını orada karşısında görür. Göreceği şey de odur yani. Kendi iradesiyle, kendi tercihiyle, kendi eliyle yapmıştır. Yani cehenneme gitmek, azap görmek onun kaderi değildir. Onun kendi eliyle yaptıklarıdır. Onun için Resulullah Efendimiz buyuruyordu, cehennemde ateş yoktur, herkes ateşini beraberinde götürür. Cennette nimet yoktur, herkes nimetini beraberinde götürür. Buradan takdim eder.
Ma kaderullâhe hakkı kadrihi. Allah'ın hakkını hakkıyla takdir edemediler. İnnallâhe lekaviyyun aziz. Allah kavi ve azizdir. Allah'ın hakkını nasıl takdir edemediler? Günahı da, şerri de, yanlışı da Allah'a isnat ettiler. Zulmü Allah'a isnat ettiler. Allah kullarına zulmedici değildir buyurdu. Zulmetmesi mümkün değildir dedi. Allahu yestefi minel melaiketi rusulen ve minen nasi innallâhe semi'un basir. Allah hem meleklerden Resuller seçer, hem de insanlardan Resuller seçer. Allah her şeyi işiten ve her şeyi görendir. Semi ve besir olandır. Allah Resullerini seçiyormuş. Seçmek için mutlaka birden fazla olması gerekiyor ki işlerinden seçilsin. Allah Resullerini yaratır demedi. Yarattı demedi. Ya Resullerini seçer buyurur ya da işlerinden Resul bahsederiz, çıkarırız, diriltiriz dedi. Yani Allah Resullerini insanlar içinden seçerken en layık olanı seçmiştir. Bu arada başka adaylar da var demektir bu. Yani ona yakın olanlar da var. Seçer, muameleyi ona göre yapar. Aynı zamanda bu kıyamete kadar da böyledir. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Kim öne geçmek isterse Allah onu öne geçirir. Kim geride kalmak isterse Allah da onu geride bırakır. Evet. Allah ayet-i kerimede buyuruyordu, ey müminler Allah'ın yardımcıları olun. Allah'ın yardımcıları olun demek, Allah'ın yardıma ihtiyacı mı var? Haşa. Kendinize yardım edin. Birbirinize yardım edin. Allah yolunda. Allah'ın dinini yaşamak için, öğrenmek için, Allah'ın rızasını kazanmak için.
Evet, Allah'ın Resulüne yardım edin, Allah'ın vahyinin kullarına taşınmasına yardım edin demektir. Allah müminleri davet ediyor. Bu durumda isteyen yardım eder, isteyen etmez. Bu tercih ona aittir. Yapamadım, edemedim denmez. Kim öne geçmek isterse Allah onu öne alır. Kim geride kalmak isterse onu da geride bırakır dedi. Yani bu tercih kendi elimizdedir. Allah bu tercihi bize vermiştir. İnne rabbeke huvel hallakul alim. Muhakkak ki senin Rabbin hallak ve alimdir. Yaratmayı tekrar tekrar yapar ve alimdir. Her şeyi bilendir. Allah o zaman yaratmayı ilmine göre yapar, bilgisine göre yapar, insana göre değil. İmtihana da ona göre tabi tutar.